Şu bu yolu yani kalkıp mesela burada yapmaları çok saçma. Şu göbeği gelip burada yapacaklardı. Hı hı. Ve yani günlerce, yani günde belki beş altı kere kaza oluyor. Yani rahat burada oluyor ve ölüm de oldu mesela. O gün en basiti. Bir tane arkadaşımız kaza etti. Aynı bu göbeğin yüzünden. Şuradan araba geldi, gelsen çarptı, çocuk yerinde öldü. Yani burada yapmaları çok saçma bir şey. Yani bunun yerine yani bir ışık veya göbeği kalkıp buraya taşlasa daha iyi olurdu.
Mesela en basitinden bir üst geçit yapabilirler mesela şu tarafta. Bir üst geçit yapabilirler. Şurayı da kapatsalar iyi olur. Trafik ışığını buraya alsalar. Mesela bunlar düş- yapılacak şeyler yani basit şeyler. Normal bir insan getirsen yani bunu düşünür yani.
Şurada özellikle cuma günleri semt pazarı kurulduğu için çok yoğun oluyor. Yoğun olduğu için de sürekli kazalar oluyor. Şurada gördüğünüz gibi kavşak var. Şu kavşağı eğer ki buraya alınsa kazaların oluşu daha da azalır. Bununla ilgili yetkililerden e, gerekenin yapılmasını istiyorum.